1071 Malazgirt Savaşı'nda Ermeniler Türklerle beraber oldu. Bizans ordusu İstanbul'dan hareket ettikten sonra yol üzerinde uğradığı şehirlerde çok Ermeniler yaşıyordu. Ankara'da mesela, Kayseri'de, Sivas'ta. Ve Ermeniler çalışkan insanlardır, sanatkar insanlardır, ticaretten anlayan insanlardır. Çok zengindiler. Bizans askeri Ermenileri yağma etti geçtikleri yerlerde. Ermeni kadınlarına, kızlarına tecavüzlerde bulundular. Bunun üzerine Bizans ordusundaki Ermeniler bundan muber oldu, küstüler ve Bizans ordusunu bıraktılar. Ermeni generalleri Türk ordusuyla irtibat kurdular. Malazgirt'te kazandığımız zaferde onların da yardımları olmuştu. Ondan sonra da Anadolu'ya girince Türkleri memnuniyetle karşıladılar. Ermeniler ve Türklere kılavuzluk ettiler, yol gösterdiler. 2 ayda Malazgirt'ten sonra 2 ayda Türk süvarileri Afşin Bey'in, Türk komutanı Afşin Bey'in komutasında Türk atlıları Üsküdar önüne geldi. Yağmur Bey'in komutası altında Türk atlıları İzmir önlerine geldiler. Büyük mesafedir. O çağda yabancı bir ülkede bu Ermenilerin kılavuzluğu, yardımları sayesinde oldu. Türkler her zaman her yerde yaptıkları gibi Ermenilere karşı onları dinlerinde serbest bıraktılar. İbadetlerinde, kiliselerinde her şeyi serbest bıraktılar. Ve Ermeniler rahat yaşadılar Türklerin idaresinde. Ticaret yaptılar, zengin oldular, mutlu oldular. Fakat Türk kültürüyle de yoğruldular. Türk musikisinde Ermeni bestekarlar yetişti. Büyük Türk şairi Fuzuli'nin divanını Ermeniler Ermeni harfleriyle basarak kiliselerinde ilahi diye okur hale geldiler.
Türkiye'ye sadık bir vatandaş haline geldiler. Bu yüzden eski devletimizin kayıtlarında Ermeniler için Tab'ayı Sadıka ismi kullanıldı. Tab'ayı Sadıka demek yani devlete en sadık vatandaş demek.